Bağımsız Değerlendirme Kuruluşu Gartner, yıllardır halihazırda konuşulan ama ani bir değişimle daha da çok yaygınlaşan bir kavrama yeni bir isim verdi. Adına SASE dedi. SASE'nin açılımı Secure Access Service Edge. Ne demek oluyor? Temel anlamda I T altyapımızdaki bağlantı katmanı olan ağ bileşenlerini güvenlik bileşenleriyle belli ölçeklerde bir araya getirerek, yani güzel bir şekilde harmanlayarak yeni bir mimari ortaya koyuyor. SASE hakkında bilinmesi gereken ilk şey bir ürün değil, bir yaklaşım, bir mimari olması. SASE genel olarak merkezileştirilmiş veri merkezi yapısından bulut tabanlı dağıtık mimariye geçişi işaret ediyor. İşletmeler artık ofiste, evden veya hibrit modelde çok hızlı bir şekilde çalışanlarını bu dijital dönüşüme adapte etmeye çalışıyorlar. Peki geleneksel yapıda, geleneksel yaklaşımda neler eksik kalıyordu, neler yanlıştı da böyle bir geçişe ihtiyaç duyuldu? Biraz bundan bahsedelim. Geleneksel yaklaşımda işletmelerin bir genel müdürlük binası olur. Orada bir veri merkezi bulunur. Bu veri merkezinin içerisinde de kullanıcıların ve nesnelerin ihtiyaç oldukları uygulamalar koşturulur. Bu yaklaşım uzun yıllar sorunsuz bir şekilde kullanılmaya devam edildi. E tabi bu e, tek merkezli yaklaşım bütün uygulamaların tek bir data center'da barındırılması sebebiyle trafiğin çoğunun internal'da dönmesine sebep oluyor. E bu da ister istemez bazı performans problemlerine sebep oluyor. Gerek çalışma şekillerimizin değişmesiyle, gerekse son on yılda bulut adaptasyonunun artmasıyla birlikte farklı modeller arayışı gündeme geldi. Çalışma şeklimiz nasıl değişti? Artık ofislerde oturmak yerine gerek evimizden, gerek hibrit, gerek mobil olarak şirket kaynaklarına, uygulamalarına bağlanma ihtiyacı duyuyoruz. Kullanıcının, nesnenin veya erişmeye çalıştığı uygulamanın nerede olduğunun hiçbir önemi yok. Önemli olan yegane şey artık kullanıcının veya nesnenin ihtiyaç duyduğu uygulamaya sorunsuz, kesintisiz ve güvenli bir şekilde bağlanabilmesi. SASE yaklaşımı ağ ve güvenlik katmanlarını beş temel sac ayağıyla bir araya getiriyor. Nedir bunlar? S D WAN, K S B, Firewall as a Service, Secure Web Gateway ve Zero Trust Network Access kavramları. Cisco'da SASE'yi üç temel başlık altında değerlendiriyor. Kullanıcıları, nesneleri ihtiyaç duydukları uygulamalara bağlama, bu bağlantıyı sağlarken eksiksiz ve sorunsuz bir güvenlik altyapısı ve son olarak ağ ve güvenlik bileşenlerini entegre bir şekilde konsolide etmek.
İlk başlığımız Connect yani bağlama. Cisco bu başlık altında S D WAN kavramından ve bu S D WAN kavramıyla ilgili tasarladığı ürünlerden bahsediyor. Bu noktada S D WAN Cisco'da iki temel başlığa ayrılıyor. Bir tanesi Viptela'dan gelen geleneksel S D WAN yaklaşımı, bir tanesi de bugünkü asıl konumuz olan Meraki S D WAN.
Meraki S D WAN benzersiz bir sadelik sunuyor. Site-to-site V P N'lerin ayağa kaldırılması çok kolay üç adımla gerçekleştirilebiliyor. Arka plandaki tüm authentication, encryption, routing gibi işlemleri Meraki Dashboard sizin yerinize yapıyor. Site-to-site V P N'lerin devreye alınmasıyla birlikte yine çok kolay bir şekilde birkaç radyo düğmesiyle oynayarak W A N hatlarında rate limiting yapabilir. Bir butonu seçerek uplinkler arasında yük dengeleyebilir. P B R ile belirlediğiniz kaynaktan yine belirlediğiniz hedefe olan trafiği arzuladığınız şekilde manipüle edebilir. W A N hatlarınız için sizin oluşturduğunuz performans eşiklerinize göre dinamik olarak değişebilen akıllı yol seçimleri yapabilir ve son olarak dilediğiniz uygulamayı belirlediğiniz limitlerle istediğiniz şekilde önceliklendirebilirsiniz.
İkinci başlığımız kontrol yani güvenlik. Hani o sac ayakların vardı ya, Firewall as a Service, K S B, Secure Web Gateway, Zero Trust Network Access. Bunların çoğunu aslında Cisco'nun tek bir ürünü rahatlıkla kolay bir şekilde yapabiliyor. Adı da Umbrella. Umbrella, D N S güvenliği, Firewall as a Service, Secure Web Gateway ve K S B gibi servisleriyle kolay bir şekilde işletmenizi güvenli hale getiriyor. Geriye tek bir kavram kalıyor. O da Zero Trust Network Access. Onu da Duo ile kolay bir şekilde hayata geçirebiliyorsunuz. Üçüncü başlığımız Converge. Yani ağ ve güvenlik bileşenlerini tek bir üreticiyle bulut tabanlı yönetim manasına geliyor. Toparlamak gerekirse Cisco SASE çözümleriyle kullanıcıların uygulamalara erişirken yaşadıkları gecikmeleri çok önemli ölçüde azaltabilirsiniz. Yeni yapıları çok daha hızlı devreye alabilirsiniz. Zero Trust Network Access sayesinde toplam satın alma maliyetinizi önemli ölçüde düşürebilirsiniz. En çok kullanılan bulut tabanlı uygulamalardan olan Microsoft Office üç yüz altmış beş performansını ciddi anlamda iyileştirebilirsiniz. Ve tüm bunları çok daha düşük bağlantı maliyetleriyle hayata geçirebilirsiniz.